Nerede kamera? Ha, aynen orada. Selamlar. Star Challenge'la eş zamanlı olarak yaptığımız, saatinden ve gününden taviz vermemek için az kişiyle de olsa sözümüzü tutmak için burada olduğumuz S S S'in iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki elli dördüncü hafta mücadelesine hepiniz hoş geldiniz.
Hey! <laughs>
Tanıdığımız, bildiğimiz karakterlerin heyecanlı sürecek bir yarım saatlik mücadelenin ardından altı yüz altmış U C'ye kavuşacakları, ilk başları çok da çekişmeli geçmeyecek olan Miramar mücadelesi birazdan karşınızda olacak.
Evet, Semih'i koyduk. Koyduk.
İşte hep buradayım. Ejder ve Roxy Prison'a. Ulan ikiniz de aynı yere çakılmazsınız ya. Şansa bak. kırk iki kişi atlıyorlar altmış dört kilometre kare haritaya. Aynı compound'a atlıyorlar. Bunlar ama deneyimli oyuncular ikisi de. Ne Ejder öyle hemen kendisini gösterir paket olmak için, ne de Roxy erkenden gideyim de rushlayayım bir şeyler yaparım diye zorlar. Burada A K'ler bulundu. Bakalım Ejder. Ejder'de tava var. Şimdi mini elde etmiş bir tane. Ejder'in kask yeleği tamam. Roxy'nin kask yeleği kötü fakat susturucu hariç tamamlanmış. Tamam, tam tamam değil ama şarjörde olmayan bir Thompson'ı var. Bakıyoruz buralarda. Pecado'da oyuncularımız birbirleriyle aynı binadalar. Bakalım. Mortis burayı tutmuş. Vincent kırmızı çok katlılarda. Kaçırdı. İkisinde de pompalı var. Ve Mortis Jacob'ı S K S ile avladı.
Uy.
Vincent Başkan fırsat bu fırsat, pompalılar S K S'ler duyuldu, belli ki silahları yok deyip binayı birleştirdi. Bakalım Vincent Başkan o katakullide rakibi Mortis'i,
Uy.
herkes yeşil dumanı gördü ve Vincent Pecado'da tek başına kalmayı başardı. Rus her zamanki gibi kendi main'ini atlamış. Silahları milahları her şeyi tamam, loot'unu tamamlamış. Rus'ta bir eksiklik yok. Burada gördüğünüz gibi Ejder olay mahallini terk etmiş. Roxy'yi orada bırakmış. Size de oyun başında demiştim, deneyimli oyuncular öyle kolay kolay. Rolly ve Wafex karşı karşıyalar. Rolly'nin elinde ağır bir silah. Smoke mu? Ve Rolly A K'nin hakkını verdi. Fokus'u görüntülüyoruz.
Rakibi olayın farkında. Scar'la bir miktar Fokus'u bunalttı. Bakalım Fokus ona ne yapacak? Fokus burada canını fulllemek için ağrı kesicisini içti. Bir tane de enerji içeceği var. Bandajını atıyor. Rakibi başka bir, bir gün savaşmak için kaçmayı tercih etti. Evet, diğer oyuncuya bakıyoruz. Böyle kırk kişiyle başlanıldığı zaman izlemesi çok keyifli oluyor. Çünkü kombatların ne zaman başlayacağını ayıkabiliyorsunuz oyuncuların birbirlerine yakınlaşmasından. Omozula'da Morfin, D B S'i ve M yirmi dördü var. Burada oyuncular birbirlerine yaklaşmışlar. Sefa yukarıda, Emirhan aşağıda. Emirhan oraya bir smoke atıp o aradaki mesafeyi smoke'la geçmeye çalışacak galiba. Sefa hazır arabanın içerisindeyken ve mermiyi yemedi. Bakalım Sefa yok. Sefa oynamamaya karar verdi.
<laughs> Kamerada çok komik duruyor. Tam ağzımın önünde. <laughs>
Göremiyorum ki uzaktan.
Evet.
Oyuncularımız birbirlerinden olabildiğince seyrek bir şekilde ayrılmışlar. İsteseler böyle temiz ayrılamazlar. Emre arabasıyla iki oyuncuya doğru gidiyor. Bakalım bunu ne zaman fark edecek. Zekice Emre, zekice. Ve rakibi ateş etmeye başladı. Rakip bir miktar Emre Kutbay iki x ile bakalım. Vumpitri First mü? Vumpitri First'ü iki x ile oradan kesebilecek mi? Arabası galiba bir miktar zarar aldı az önce. Diğer oyuncularımıza bakıyoruz. Birbirleriyle, birbirlerine bela olacak kadar yaklaşan kimse var mı? Morfin orada. Yolun karşısında Omo yüz yedi var. Bakalım oyuncularımızdan birbirlerine yaklaşan var mı? Hala yok. Vincent hala Pecado'yu tutuyor. Dax araba motoruyla tehlikeli bir hareket yapıyor gene. Bakalım bu sefer nasıl ölecek? Gerçekten merakla bekliyorum artık.
Üstün yanıyor.
Ve Sefa'nın farkında orada bir araba olduğunu Dax. Ama bu Dax'ın ölmesine engel değil. Özay gelmiş Pecado'ya. Bakalım Vincent Pecado'daki rakibine. Aa, Focus Emre'yi vurdu. Ulan kaçırdık, görüyor musun? Burada iki oyuncu arabalarıyla birbirlerine çok yakınlar. Bakalım yan koltuğa geçip bir ateş olacak mı?
Ay.
I Can't Stop'lardan Arox on iki yetmiş yedi.
Of.
Bomba pa- Aa. Olmadı. Ve Arox ateşi başlatmayan olarak kombatı kazanmayı başardı. Ejder Voxel'e doğru yavaş yavaş geliyor haberi habersizce. Bakalım. Ama yoldan gidiyor akıllı çocuk. Voxel'e hiç uğramadan Vincent Pecado'yu hala tutuyor. Sonra Dax açısını değiştirmiş. Belanushi burada. Drop hemen azıcık yan tarafına düştü. Bakalım Roxy ya da düşmüş zamanında, bilemedim. Hava yardımını almışlar zaten, çoktan cukkalamışlar. Roxy kendini buraya attı. Oyuncularımız yavaş yavaş oyun alanındaki yerlere ilerliyorlar. Vincent Başkan sessizliğin sesini dinliyor. Özay da büyük ihtimalle o binayı terk etmeyecek. Hayatta otuz yedi kişi var. Daha henüz gerilim ve macera dolu zamanlar başlamadı. Şuna bak, kedi gibi. Adios Diego rakibini görüyor ama evin içindeymiş. Rolly aşağıdan geçiyor. Bunlar birbirlerini gör, bir türlü göremediler. Elazığ Azar'ı. Gerçekten parselleyip anlatsalar böyle lootlayabilirlerdi ama şimdi Morfin yavaş yavaş Omo'ya doğru, birazdan birbirlerinin ayak seslerini, eğer Omo da köşeye doğru hareket ederse ayak seslerini duyacaklar. Ve klasik oyun olmadığı için tabi botla vurmadıklarından birbirlerinin varlıkları... Oo, Alabex Boss Ragnar'ı vurdu. Lan Alabex. Ya birbirinize çok yakınlaşmadan vuruşmayın ya. İki kill kaçırdık. Daha kaçırmamaya çalışayım. Alper burayı tutmuş. Roxy'nin oynuyor pususu işe yarayacak mı Alper'e karşı? Vincent sonunda Pecado'yu terk etmiş. Drop buraya indi. Rus Drop'a yakın binada. Sefa indiren. Fir Hoca orada bir hareket yapabilir miyim diye bekliyor. Morfin burayı tutmuş. Omo yüz yedi artık yavaş yavaş ayak sesi veriyor. Morfin yolun karşısına geçti. Voxel tankıyla rakibinin yanından geçti. Arox'ta da tank var. O da Grave'in yanından geçiyor. Roxy Jack Alper'i vurdu. Sefa'nın içinde bulunduğu bina. Rus oradan tekerleğini almayı başardı aracın. Araca da bir miktar hasar vermeyi başardı. Bir drop daha geliyor.
Ne esnedin be.
Anlamadım ki ben de oyun izlerken uykum geliyor ya. Kendim oynamıyorum ya. Fokusu binanın içinde sıkıştırmış Kua.
Tutturamadı. O Dax orada birini aldı. Krex hala oyunun başında baktığımız binada. Alan küçülmeye devam ederse burası ikisi için de tatsız bir Grave Belanus'u aldı. Ulan burada siz birbirinize kapışacaksınız diye iki tane kill kaçırdık. Artık Fokus çıkacaksan çık şu binadan ya. Çıkmıyor da. Şimdi biz gittik ya. Kapışmaya karar verdiler. Rakibi gelmiş binaya girmiş. Rus buna müsaade etmiş galiba. Aa işte gittik kapıştılar. Koa vurdu. Koa da oyun alanını öldü. Buyurun. Talha rakibinin orada olduğunu biliyor. Ama bakalım ona bir şey yapabilecek mi? Smokko Rolio oynuyor. Grifon Alevax'ı Burak da Rus'u vurdu. Ulan hiçbirini yakalayamıyorum şu kadar oyuncu varken. Bir anda birbirlerine ateş etmeye karar veriyorlar. Bakalım Talha burada ne yapacak? Akın'ın yeri güzel. Arabası hemen altında. Ama Talha'ya da şurada bir tane araba var. Ama alan küçülmeye başlayınca tadınız kaçacak hepiniz. Boom. Aa! Smoke annesinin duasıyla hayatta. Bomba yanında patladığı halde ölmedi. Gerçekten bu mucize ya. Aa! Rolly gerçekten ikinci bombayı da çok profesyonel attı. Marin Adios Diego'yu uğurladı lobiye. Burada artık alan küçülüyor. Bakalım Talha Sayın Svenzi Cenga'yı uğurladı. Ben burada güzel bir şeyler yaşanacağını düşünüyorum ya. Ve Akın ve Talha son anda on saniye var. Bakalım ilk yardım kitini kullanıp arabayla alandan daha hızlı hareket etmeyi başarabilecek mi? Talha zaman. Talha alan. Talha alan. Alan küçülürse bu senin ruhuna Fatiha kardeşim. Sefa hala aynı bölgede. Fil yukarıda. Burak binanın hemen öteki tarafında. Burada Bülent Relax kendisini zorlamış. Yanarak öldürdü. Aa ölmedi lan. Şansa bak. Ve Krex Emirhan rakibini bakalım yetişecek mi? Helpek'in? Aa Helpek'i de yok. You are dead Vumpri. Unity Gillette. Etrafı yetişmeyebilir Al Türkiye. Gerçi mucize bakayım. Bir tane Helpek'im var kardeşim. O da bitti. An itibariyle artık Vincent orada. Northern Blue Ejder'i lobiye uğurladı. Geriye Northern Blue'lardan aa, Daxnar öldü lan.
Ah be, kaçırdık mı?
Ölmemiş galiba. Yok ölmemiş, burada burada. Al Türkiye alanı ölmeyi başardı.
Evet, Ceyda imdat. Güzel zamana yetişmişiz.
O ve Burak.
Ve Talha Roxy tarafından Dax o az canıyla bakalım Yusuf Vincent'la Crex orada karşılaşmışlar. Vincent eğer buranın içinde durursam Dax motoruyla rakiplerin üzerine doğru
Gözümün çiçeği.
ve Emirhan Vincent'a M iki yüz kırk dokuz artık gücü azaltılmış da olsa ben bugün gene bir kullandım. İnsan cezbediyor yani, güzel silah. Hafif Uzi gibi düşünün. Uzi'nin beş elli altı atanı. Dax Morphin'e bir iki mermi attı ama oyuncuları şöyle havadan izliyoruz. Enes koşuyor mu?
Dara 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 dara. Dara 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 dara. Dara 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 dara.
Oo, Morphin zaten bekliyormuş.
Oy.
Roxy oyun alanını örmeyi başardı. Burak ne yapıyorsun? Yok orada kimse Burak. Şansa bak, oyun alanının dışında. Helpback basa basa orada kendi oyun alanının köşesinde bir yer yaptı. Ve Sayın Svenzi ona acımadı yukarıdan. Svenzi'nin yeri müthiş. Fear orada. Dax orada. Bakalım Dax. Fear arkalamayı. Ne yapıyorsun Dax? Yanlış tarafa doğru gidiyorsun.
Sana güveniyorum Ömer.
Morphin Unity jileti vurdu. Morphin'in yeri çok güzel ama tehlikeli işte. Ne taraftan dediğim gibi yani. Sayın Svenzi ona da acımadı. Fear kendisine drop'u arabası ve smoke'uyla Dauntless Sayın Svenzi ile hemen bomba mı Molotov daha tehlikeli. Ve Dauntless'ın Molotov'la kucaklaştığı sahneyi Sayın Svenzi ve Thompson'ın hakkını verdi, hakkını. Escobar oradan sürünüyor. Aa, Dax'ı vurmuş şey. Fear.
Tüh be.
Uuu, dört kişi kalmışlar.
Fear alanda değil ama yeri avantajlı. Escobar, Yusuf, Rolly ve Fear. Arabasının üstüne binmiş Rolly. Enerji içecekleri içiliyor. Escobar Fear'ın yerini biliyor fakat bakalım. Son yirmi saniye. Bakalım Fear ne yapmaya karar verdi. Smoke atıldı. Yusuf orada ve Fear o spreyi affetmedi. Ve Fear
Of.
ve Rolly Thompson'ın hakkını verdi. Fear yukarıdan attı bir şeyler. Ama Rolly son anda ağacın arkasında kalmayı başardı. Bakalım Fear yukarıdan bir bomba yardımı. Oo, güzel koydu bombayı da işte.
Oh.
Tam ağacın arkasında patladı bomba. Fear gerçekten hınzırca smoke'un için Thompson'la tarıyor.
Ah. Of.
Rolly bir miktar vurdu.
Ah.
Fear de vurdu. Kim kimi alıyor?
Ah.
Ve Rolly yükseklik avantajına rağmen Fear acımadı, dört kille. Çok eğlenceli bir oyun sonuydu. Uykum açıldı.
Rolly, tebrik ederim.